Şimdi takip eden örneği size bırakıyorum. Biraz yani üzerinde çalışın, biraz kafa yorun, düşünün, fikir yürütün, ne yapmanız gerektiğine karar verin. Bu apartman yöneticisi bir örneği, yine dosyası var. Buradan gelip D03 apartman yöneticisi 1 dosyasını açtığınız zaman göreceksiniz. Bakın sayfalar var. Konuyu okuyun, senaryoyu anlayın. Buradaki eksikleri tamamlayarak örneği hayata geçirin. Biraz kendiniz çalışın yani. O yüzden bu örneği yapmayacağım. Bunu size bırakıyorum. Takip eden örnek, bu kolay bir örnek. Gene dosyası var. Sayfalar arası bağlantı mantığını kuralım biz burada ve olayı ben size anlatayım. D04 işçi çalışma ücret takip. Evet bakın o da burada işçi çalışma ücret takip dosyası açtık. Evet buradaki olay şu. Haftanın günlerini bakın bu aşağıya biz tablo olarak hazırlamışız. Tamam mı? Şöyle sayfaları biraz şöyle 220'ye kadar büyüteyim. Her sayfaya o günlük çalışmayı girmişiz. Öyle düşünün. Bütün günlerdeki çalışmalar buraya girilmiş. Püf noktalarından biri şu. Saat 6'ya kadarki çalışmalar normal 1 saat kabul edilirken 6'dan sonra her 1 saat fazla mesai anlamında 1,5 saat kabul ediliyormuş. Yani her 1 saat çalışan işçiye 1,5 saat çalıştı işlemi yapılıyormuş. Fazla mesai yani %50 daha fazla ücret alması için. Şimdi sonuçta diyor ki bize bu işçi, ilgili işçi, 4 işçi için örnek yapılmış burada. Toplam kaç lira para alır? Ne kadar toplam çalıştı? Alacağı para nedir şeklinde. Buradaki şimdi ilk yapacağım şey her gün ne kadar çalıştığının toplamını bulmak öncelikle. Soruyu da okursak zaten diyor ki bakın, İnşaat firmasında çalışan işçiler çalıştıkları saat üzerinden ücret almaktadırlar. İşçilere ücret ödenirken günlük çalışma saati hesabı uygulanıyormuş. Haftalık ödeme yapılmaktaymış ama. Yani günlük hesap edilip haftalık ödeniyormuş. İşçilerin günlük çalıştıkları her saat aşağıdaki gibi tabloya giriliyor. Daha sonra da haftalıklar alacak ücret tablo yardımıyla hesap ediliyormuş. Yani biz bunu yapacağız işte. İşçiler 8 ile 18 arasında her çalıştıkları saat için 10 lira, 18 ile 22 arasında ise 1,5 katı ücret alıyorlar. Biz de bunu şöyle sisteme katmışız bakın. Her çalıştığı saati 1 kabul ederken bunun ücret karşılığı 10 lira ama çalıştığı saati bulmak adına 18'den sonraki çalışmaları 1,5 saat kabul etmişiz. Böylece 10 çarpı 1,5 demektir bunun karşılığı. Onu yani onun 1,5'unu alıp da hesap etmeye gerek yok. Çalıştığı saati 1,5 saat kabul edip 10'la çarpmak bize aynı sonucu verecektir. O yüzden işte burada biz bunu sayfalar arası bağlantı mantığına nasıl uygularız? Şöyle yapacağız. Şimdi Pazartesi günü her kişinin çalıştığı toplam saati bulduralım. O da eşittir topla, aç parantez, B2'den O2'ye kadar deyip parantezi kapattık. Bakın 6 saat çalışmış Ali pazartesi günü. Ve kulağından tutup çekerek herkesin toplam ne kadar çalıştığı süreyi hesap ediyoruz. Şimdi bakın bunu her gün için tekrar yapacağız ama bakın ne yapacağım ben. Şimdi burada yine bir paralellik var ama sayfalar farklı. Bir örneğimizde hatırlarsanız bu bilgiyi vermiştim ben size. O da şuydu. Kulağından tutup çekme sistemi olmayan ama yapı olarak paralel tablolarda o hücrelerdeki formülleri kopyalayıp gidip paralel ilgili yere yapıştırdığınızda oraya ilişkin sonuçlar elde edersiniz. Yani bir nevi kulağından tutup çekmedir bu ama tabloların yapısı sebebiyle size bu imkanı tanımaz. O yüzden böyle bir kolaylık sağlanır. Yani kopyala yapıştır bir nevi kulağından tutup çekmedir demiştim formüller için. İşte o zaman ben bu işlemi hazır burayı kopyalamışken bakın salıya yapıştırdım. Geldim çarşambaya yapıştırdım. Geldim perşembeye yapıştırdım. Geldim cumaya yapıştırdım. Yani her gün toplam ne kadar çalıştıklarına ilişkin ne yaptım? Formülleri otomatik hızlı yazmış gibi oldum yani. Tamam. Her sayfa için şunların da görüntüsünü büyüteyim. Görelim diye. Şunu da büyütelim. Hepsini görelim yani. Tamam. Bakın hepsinin çalışma saatleri toplamı bulundu. Şimdi bunu ücretlendirmeye çevirmek için. Bakın ne yapacağım? Şu sütuna, pazartesi sütununa P A Z T past adını vereceğim. Salıya hepsini 4 taneli kullanacağım. Salı adını vereceğim. Çarşambaya çarş adını sütuna veriyorum. Çünkü aşağı doğru başka çalışanlar da olabilir. Hatırlayın. Sütuna ad vermenin sebebi liste aşağı doğru devam ediyorsaydı. Evet. Buraya çarş adını veriyorum. Şuraya perş adını veriyorum. Tamam. Şuraya da cuma adını veriyorum. Bu da cuma.
4 tanesini kullandım yani. Bir tek pazartesiyi past diye, paza diye değil de past diye isimlendirdim. Şimdi bakın geliyorum buraya. Genel toplam şudur. Eşittir. Past artı salı artı çarş artı perş artı cuma. Toplam çalışma sürelerini burada bulmuş oldum. Bak mesela Ali 47 saat çalışmış. Kontrol edelim. 6 saat burada çalışmış Ali. Salı günü 7 saat çalışmış, 13 etti. Çarşamba günü 8,5 saat çalışmış, 21,5 etti. Perşembe 13, 34,5 etti. Cuma'da 12,5, 46, 47 saat. Evet bakın 47 saat bulundu. Bunu tutup kulağından çektiğimizde sütun adı verdiğimiz için her satırdaki temsilciyle işlem yapacağı için bunların bize toplamını vermiş oldu. Tamam. Ve biz bunu 10 ile çarparak ücrete çevireceğiz. Saatlik 10 lira alıyormuş ya. Şimdi diyeceksiniz ki hocam hani fazla mesailer, bakın fazla mesailer bunun içinde var zaten. Şu toplamda var. Bakın şu bir buçuklar buraya bir buçuk olarak toplam yansıdığı için ücrete bir daha onu bir buçukla çarpmaya gerek yok. Biz süreyi bir buçukla çarptığımız için fazla mesailerde ücrete direkt yansıtmış oluyoruz zaten. Bu şekilde de diğerlerini uyguladığınızda bakın bütün işçilerin alacağı ücreti hesaplamış olduk. Mesela bakın burada 47 idi ya. Pazartesi günü itiraz etti Ali. Dedi ki ben saat 9'da da çalıştım dedi. Gelip buraya 1 yazınca, gelip toplama bakınca bakın 48 saate çıktı çalışma süresi ve 480 olarak da nasıl değişti. Veya başka bir örnek, Perşembe günü Kemal dedi ki ben 9'da da çalıştım Perşembe günü. Onu da 1,5 girdik bakın buraya. Yani 1,5 saatte 15 lira daha bak burada parasına ilave oldu. Yani sonuçta dediğim gibi buradaki yine ana konumuz sayfalar arası bağlantı olduğu için ilgili sayfalardaki sütunlara ad vererek bu adları bir başka sayfada kullanma şeklinde bir sonuç elde edebiliyoruz. Yine konuyu sayfalar arası bağlantıya getirmiş olduk işte. Böyle bir somut örnekte bize yardımcı oluyor. Evet, bu örneği de yine farklı kaydet diyerek masa üstündeki klasörünüzün içine işçi çalışma ücret takip adıyla kaydedebilirsiniz.
Şimdi takip eden örnek bu bir önce yapmış olduğumuz örneğe gerçekten yapı olarak çok benzediği için bunu size bırakacağım. Burada yine sayfalarda bilgiler var. Bu sayfalar en son sayfada bir yerde toplanıyor. Bu sefer ücret değil, devamsızlık takip çizelgesi gibi düşünün. Yine bunun dosyası bize bakın burada verilmiş durumda. Öğrenci devamsızlık takip diye D05 açıyoruz onu ve dosya bakın verilmiş durumda. Her sayfa bir günü temsil ediyor ve her gün öğrencilerin yaptıkları devamsızlıklar buraya girilmiş. Aynı çalışma süreleri gibi düşünün. Bakın benzediği oradan dolayı. En sonda da toplam ne kadar devamsızlık yapmış bu öğrenci onu bulduran bir tablo. Yine bakın burada ilgili işlem nasıl yapılır işte biraz düşünün istiyorum. Ondan sonra da burada sonucu buldurun. Bunu size bırakıyorum. Yani burada çok değişik bir şey yok. Ama bir küçük kurgu, bilgi kurgusu mutlaka var. Yani kendinizden katmanız gereken. Mesele şuraya öyle bir otomatik sonuç elde etme yapısı hazırlayalım ki ben burada günlerden herhangi bir günde şuradaki bir rakama yeni bir şey girer veya değiştirirsem bana toplamda doğru sonuç versin. Mesele budur. O yüzden bu örneği size bırakıyorum. Şimdi en son örneğe gelince bu en son örnek ödevimiz olacak arkadaşlar. Onun için bu örnekle ilgili ödev kısmına bakmanız gerekiyor. Ödevde ilgili detaylar verilecek. Yani bu örneği yaptıktan sonra çıkan sonuçları ben sizden ödev olarak isteyeceğim. O yüzden ödev kısmına bu örnek için bakarsınız. Sayfalar arası bağlantı konusuyla ilgili örneklerimiz de burada tamamlanmış oluyor.